Biz de konuklarımızla bu transfer hareketliliğini konuşalım aslında. 4 Ağustos'ta başlıyor ama görüşmeler var. Tabii ki de hedef şu anda Türkiye Futbol Federasyonu'nun belirleyeceği limitlerde. Selahattin Kınalı, Savaş Çorlu. Hoş geldin Savaş, hoş geldin Selahattin abi.
Hoş bulduk sevgili Aykut. İyi yayınlar.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
<clears throat> Evet, bu gelişme var ama daha birçok gelişme var aslında. Gazetelerde okuyoruz, bizler Aspor ekranlarında paylaşıyoruz. Farklı medya kuruluşları, gazeteci arkadaşlarımız haberleri sürekli geçiyor ama daha henüz böyle bir resmi imza töreni <clears throat> yok. Zaten 4'ünden sonra resmiyete dökülecek.
Evet.
Ama
Ya takımlar boşuna transfer çalışmaları yapıyorlar bana sorarsan Aykut. Niye oyunculara o kadar para harcayacaksın ki? MHK'yı ele geçiren şampiyon olur. Çünkü bu senenin şampiyonu MHK Spor. Başkanı da Zekeriya Alp. Dürüstlüğünden sürekli dem vurduğumuz Zekeriya Alp ve onun MHK'si 2019-20 sezonunu şampiyon olarak bitirmiştir. Evet, diğer takımlarımızın oyuncu transferiyle uğraşmasına gerek yok ki. MHK'yı ele geçirsinler, şampiyonluğu sezon başlamadan kazansınlar.
gerek yok diyorsun transfer.
Tabii hiç gerek yok bu kadar stresi, bu kadar transfer harcamasına hiç gerek yok. Al MHK'yı hallet. Zaman zaman ziyaretlerde bulun MHK'ye. Arkadaşlarla hatalar üzerine konuş. Nasıl hata yapmayacaklarını anlat tatlı dille. Şampiyon da sen ol. Hiç uğraşma transferle. Yani kulüp başkanlarına benim önerim bu. Hiç oyuncularla falan çok para harcamayın. Strese girmeyin. Camiayı germeyin. MHK'yı halledin, şampiyon olun işte.
%100 haklı. Kenan Karaman için bir şeyler söyleyeceğim ama burada biz defalarca Selahattin abiyle yaptığımız yayınlarda işte MHK hakemlerin kampını ziyaretinden bahsettik daha yarış devam ederken. Hakemlerin hata yapıp dinlendirilmesinden bahsettik. Hakem hata yapıyor. Bir takımın Trabzonspor'un Galatasaray'ın 3 puanını alıyor, bir takıma veriyor ya da 2 puan alıyor, bir takıma veriyor. 2 hafta dinleniyor, sonra tekrar maç alıyor. Ne oldu? Olan kim oldu? Trabzonspor oldu. Şampiyonluk yarışında çok iyi bir şekilde giderken herkesin favori gösterdiği Trabzonspor bir anda işte MHK'nin Merkez Hakem Komitesi Başkanı, yöneticileri ya ikinci yarı başlarken bir basın toplantısı yapmış Selahattin abi. O basın toplantısı 2 saate aşkın sürmüştü. Sonra toplantıda soru cevap soru cevap. Burada beraberdik Aykut'la zannedersem. Toplantı bitti. Dedim ki ben bu toplantıdan hiçbir şey almadım. En ufak bir şey almadım. İşin özünde orada benim için bir kilit nokta vardı. MHK Başkanı'na bir soru soruldu. Zannediyorum Fenerbahçe Galatasaray maçı ve bir Trabzonspor'un bir maçı vardı. Çok tartışılan var. Siz bunu dinlediniz mi? Ne oluyor? Ne bitiyor hakemler arasında? Ben MHK Başkanı olup mu dinlemem dedi. Benim için orada bitti. Ya MHK Başkanı var konuşmasını dinlemeyip de dinleyip oradaki taraflı olayı görmeden ben dinlemedim diyebilir mi ya? O günü çok net söyledim. Benim için bu toplantının hiçbir hükmü yoktur. MHK Başkanı Sayın Zekeriya Alp ve Oğuz Sarvan'ın oradaki ifadeleri çok net kayıtlarda var. Yani dinlemem dedi. Ya sen dinleyeceksin. Biz dinlemiyoruz zaten yani. Sen dinleyeceksin. VAR'ı, yardımcı hakemi, orta hakem diyeceksin ki ya bu maçta böyle olmuş. Ve o hakem o maçta aylarca konuşuldu ve sen diyorsun ki ben dinlemedim. Bu olabilir mi ya? Abi şu anda MHK artık yitirmiştir kendini ama
Ya bu o olabilir Savaş şundan kararı önceden verildiği için, deklare edildiği için Şampiyonluk talebi yetkili etkili ağızlardan kendilerine iletildiği için onlar da kimi şampiyon yapacaklarını biliyorlar. Niye dinlesin ki? Niye kafasını bulandırsın ki? Onun kafasında şampiyon belli zaten. Ligin başında belliydi. Ligin 4. haftasında bu süper, adı süper kendi kestane boynuzu ligimizin şampiyonunun kim olduğu 4. haftadan ilan edildi zaten. Görmek istemeyen göz kadar, duymak istemeyen kulak kadar sağır, görmek istemeyen göz kadar kör hiçbir şey olamaz. O 4. haftada bu ilan edildi. Görmek isteyenler gerçeği süslü püslü laflarla perdelemek istemeyip olanca yalınlığıyla görmek isteyenler ligin 4. haftasındaki Beşiktaş Başakşehir maçında maçın skoruna direkt etki etmeyen bir hata yüzünden boynu kesilen Suat Aslanboğa'yla Türk hakemliğine o mesaj net olarak verildi. Belki anlamayanlar vardır dendi. Çünkü Başakşehir ilk iki maçı kaybetmişti biliyorsun. Belki anlamayanlar vardır. Hatırlatalım dendi ve bütün hakemler, her zaman yerde söylüyorum, hakemler zeki çocuklar, parlak çocuklar.
Çok zekilerdir. Çok.
Anladılar ve çok net tablo yani. Dünyanın neresine giderseniz gidin, Mozambik'ten Moritanya'ya, işte Bangladeş'ten Nepal'e gidin. Şu pozisyonları Süper Lig'deki hakem hatalarını derleyelim, bir ekrana yansıtalım, maçlara yansıtalım. Herkes 3. maçtan 5. maçtan itibaren herkes anlayacak ki ya bu lig boşuna oynanıyor, şampiyonu belli. Biz anlamak istemedik çünkü ya korkularımızdan, ya beklentilerimizden, ya suç ortaklığımızdan filan kimse anlamak istemedi.
Evet.
Ha, şimdi anladık ama.
Şimdi oraya tabii geleceğim abi. Daha soracağım.
Çok konuşulacak şeyler var.
Bir Kenan Karaman'dan bahset kısaca. Orayı bir kapatalım.
Şimdi Kenan Karaman olayı bizim Emre Kaplan dedi ki 2 milyon euro dedi.
Sivas düzenli ödüyor.
Yok, ben büyüklerden bahsettim.
Ya şimdi alt takımlarda büyüklerden, alt takımlarda zaten bütçeleri çünkü büyükler kadar olmadığı için.
Ha büyüklerden, ha özür dilerim. Ha.
Ama yine bunlar içinde bakıldığı zaman Trabzonspor herhalde en iyisidir.
Trabzon'da ödüyor galiba değil mi? Selahattin abi orada da bir sıkıntı yok.
Trabzonspor yine en iyisidir. Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe bunlar da en rahatı.
Büyükler için en rahatı o, evet.
Bir de bu sene sezon sonunda satışlardan gelecek olan parayla daha da rahatlar ama Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe bu konuda çok büyük sıkıntı yaşıyor. Tekrar söylüyorum, öyle 2 milyon euro vermek kasada olsa bazı futbolcuların ödemesi gereken paralar var. Galatasaray batmaz. Galatasaray iflas etmez.
Ya o şekil tabii ki batmaz.
O tabii yani Galatasaray battı, batıyor, işte çöktü, seneye Galatasaray olmayacak falan lafları
Bizimki ironi.
Ama borcu var.
her takımın borcu var. Galatasaray batıyorsa Fener de batar. Galatasaray batıyorsa Beşiktaş da batar.
Tabii tabii.
Bunu söylemek lazım.
Birbirine bağlı.
Eğer bir kişi Fenerbahçe olarak derse ki Galatasaray, ben dersem ki mesela Fenerbahçe batıyor diye yalan söylemiş olabilir. Fenerbahçe'nin durumu Galatasaray'dan kötü. Hiçbirimizi kandırmayalım. Fenerbahçe'nin şu anda Galatasaray bir Bankalar Birliği anlaşma yaptı. Ekonomik olarak ödemesi, geleceği her şey belli ama Fenerbahçe daha henüz bir Bankalar Birliği anlaşma yapmadı. Yani şimdi Galatasaray batıyor dersen Fenerbahçe sağlam. Hepsi şu anda zor durumda. Bunu kabul edelim. Kulüplerimiz zor durumda. Transferde de böyle işte Kenan için 2 milyon euro, efendim Caner için 5 milyon euro falan bu paralar bitti artık yani. Bunlar yok. Biz şu anda elinde kalan oyunculardan Feghouli'si, Belhanda'sı, Falcao'su bunlar ne olacak? Bu paralar nasıl ödenecek? Bunları konuşuyoruz. Bunları tartışalım.
Şunu yapabilirler mi abi? Kulüpler Birliği toplantısında diyelim ki Dört büyük kulüp ya da işte Anadolu takımları ya da dört büyük bir centilmenlik anlaşması. Ne diyecek mesela? Atıyorum ismi tamamen Emre Akbaba. Transferde adı geçen ya da Mert Hakan transferde adı geçen. Galatasaray diyecek ki biz bu oyuncuya 1.2 veriyoruz. Fenerbahçe diyecek ki evet biz de 1.2 veriyoruz. Beşiktaş diyecek ki evet biz de 1.2 veriyoruz. Trabzon'da diyecek evet biz de 1.2 veriyoruz. Bu dört takım oyuncu seçsin.
Bu hep lafta kalıyor Selahattin abi. Süleyman Saba ve Allah rahmet eylesin Özcan Canay'ın dönemlerinde bu çok hayata geçiyor.
Çok mu hayali oldu?
Bak söylüyorum. Bu Türkiye futbol tarihinin gelmiş geçmiş en beyefendi başkanlarından birisi Süleyman Seba'dır. İkincisi Özcan Canaydın'dır.
Yani.
Sonra arkasında gider. Yani Allah rahmet eylesin. Bu insanlar bu işi yapmak için çok uğraştılar. Teknik adamlar geçen sene Fatih Hoca bu konuda çağrı yaptı. Büyük takımlar birbirinden futbolcu alsınlar, versinler. Gelin bu işin de öne olalım dedi. Fatih Hoca çağrıda bulundu. Maçtan sonra birkaç kez bu çağrıda bulundu. Ama olmuyor. Birisinin bir verdiğini öbürü üç veriyor. Sonunda da kulüpler zarar.
Bozuluyor yani şey.
Bozuluyor.
Ya Aykut o zaten olmasın da niye biliyor musun?
Rahmetli İlhan abi bu topa hiç girmezdi. Hatta böyle bir şey konuşulmuştu. O zaman ben Kulüpler Birliği'nde çalışırken abi. Böyle bir şey gündeme geldi rahmetli Can Aydın döneminde.
Çok kişinin zamanında geldi ama sadece gelip kalıyor.
Rahmetli Sayın Cavcav ben bu işin içine girmem. Futbol bir ticarettir. Kazan kazan demişti.
Ya hayır, ayrıca Aykut zaten bu işin içinde, futbol dediğimiz oyunun içinde az biraz hergelelik katkısı olmazsa tadı olmaz.
O da haklı.
Transfer şeyleri olacak olsun, o kadar önemli değil. Sonuçta bunlar transfer görüşmelerini bitirip hep birlikte hadi namazımızı da kılalım falan öyle insanlar değiller yani. Az çok hepsinin içinde birazcık hergelelik var. Birazcık birbirini aldatma, birbirine gol atma iştahı var. Hatta o iştahla yaşayan hayatını o iştahla idame ettirebilen insanlar çoğu şeylerin, futbol yöneticileri yani.
Transfer maç gibi düşün abi. Büyük rekabet var yani transfer.
Yani ona gerek yok. Başkanlar, kulüpleri yönetenler kendi bütçelerini aşmayacak şekilde, kendi camialarını batağın eşiğine getirmeyecek şekilde kulüplerini yönetebilseler yeter. Başka bir şeye gerek yok zaten.
Burada sadece kulüpler değil futbolcu da zarar görüyor. Futbolcuya bir anda 3'e anlaşmışken rakibin sana 5 veriyor. Ya da Galatasaray'ın işte Mert Hakan'la anlaştı, Fenerbahçe aldı. Şimdi günlerce işte buna 10 milyon TL imza parası verilir mi? 12 milyon TL imza parası verilir mi? Yıllarca Mehmet Topuz'da oldu, Alper'de oldu, Volkan'da oldu. Birçok futbolcuda oldu. Trabzon'da yaşadı.
Sudoric.
Yani
Nasıl?
Sudoric mesela diyorum.
Evet.
ya oluyor. Ve Mert Hakan'a bu kadar para verilmenin, yani Galatasaray'da da var şimdi Mert Hakan üzerinden kimse ya niye Fenerbahçe demesin. Yani hepsi, ben genel olarak konuşuyorum. Burada bu paralar verildiği zaman takım içindeki dengeleri de bozuyorsun. Futbolcunun yükünü de ağırlaştırıyorsun. Bu sefer o aldığı paranın altında kalıyor.
Dünyanın her yerindeki Selahattin abi de işte biz de burada hasbelkader transfer haberciliği yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi dünyanın her yerinde bu bir rekabettir. Bu olacaktır, olmalıdır da abi.
Ama olmalı,
Şimdi Cristiano Ronaldo Juventus ister, Milan da talip olabilir.
olacak, onlar olacak. Önemli olan ahlak sınırlarını çok zorlamamaktır.
Bu böyle. Aynen.
Mesela Mert Hakan Galatasaray'a söz vermişken Fenerbahçe'ye gitti diye çok seviyesiz eleştiriler de okuyoruz filan. Niye? Bu profesyonel bir oyuncu. Bir alırken bir buçuğa gitmedi ki. Bir alırken 10 lira verdi. 5 katını verdiler. Gidecek tabii, ne yapacak ki? Mert Hakan'ın sallıyorum yani bir sağlık sorunu olduğu zaman ya da ayağı kırıldı, futbol hayatı bitti. Kim ilgilenecek Mert Hakan'la? Bir anda gündeminden düşecek. Kendi hayatını kendisi ve yakın çevresiyle yaşamak zorunda kalacak. O haliyle o da çeşme akarken şu an onların çeşmelerinin akma vakti. En gürül gürül su nereden akıyorsa gürül gürül Fener Pınarı'ndan aktı. Adam da oraya imza attı. Son derece olağan bir şeydir bu.
Selahattin abi.